Kıymetli Elazığlı hemşehrilerim, herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde TRT1 ekranlarında son bölümü, ikinci sezonunun son bölümü yayınlanan, final programı yayınlanan Sen Türkülerini Söyle adlı türkü yarışmasında ilimizi temsilen yarışmayı birinci tamamlamış bulunmaktayım. Bu vesileyle sizlere bir teşekkür videosu çekip göndermek istedim. Kıymetli hemşehrilerim, sizler benim arkamda haftalar boyu durdunuz. 1 milyon Elazığlı, dünyadaki 1 milyon Elazığlı her yerden bana mesajlar gönderdi. Desteklerini beyan ettiler. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hepinize saygılarımı, selamlarımı arz ediyorum. Bunun yanında şunları da belirtmek istiyorum. Almış olduğum konservatuvar eğitimi sayesinde yarışmada tercihlerimi başka yörelerden de yapabilirdim. Ancak ben Elazığ Harput yöresinden yapmak istedim. Bunun özel sebebi de şuydu. Orası etkili bir yarışmaydı ve izleyicisi bol olan bir ekran, TRT1 ekranları. Burada Elazığ'ın tanıtımına, Elazığ'ın musikisinin tanıtımına naçizane bir katkım olur mu diye düşündüm. Bu yüzden tercihlerimi o doğrultuda yaptım. Umarım bundan sonra gençlere de, benden küçüklere de bu anlamda bir örnek teşkil edebiliyorumdur. Bu vesileyle ben arkamda durduğunuz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. İlimizin değerli yöneticilerine, belediye başkanlarına, milletvekillerimize, sivil toplum kuruluşlarına, oda başkanlarına, daha sayamadığım, yani kısacası hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala daha binlerce mesaj, binlerce yorum, yüzlerce arama var. Hepsine ara ara dönüş yapmaya, ulaşmaya çalışıyorum. Sizlerin vermiş olduğu kıymet çünkü çok kıymetli. Ancak buradan daha kısa yoldan sizlere teşekkür edebileceğimi düşündüğüm için bu videoyu sizlere gönderiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.